Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil domates turşusu tarifi vermek istiyorum. Yeşil domates turşusu için biz tabii ki yeşil domateslerimizi bahçemizden topladık. Siz çarşıdan satın alabilirsiniz. Topladığımız domatesleri öncelikle yıkıyoruz. Şu şekilde alalım. Yeşil domateslerimizi bir güzel yıkayalım. Yıkadığımız domatesleri kavanoza yerleştirelim. Sanırım benim domatesler az. Bu kavanoz büyük geldi. Küçük kavanozla değiştiriyorum. Evet, şimdi bu kavanoza tam geldi. Domatesler hepsi doldurduk. Şimdi içine turşu olması için koymamız gereken malzemeleri ilave edelim. Şimdi domateslerimizin üzerine çay kaşığıyla üç kaşık kaya tuzu, şöyle iki parça limon tuzu, yarım çay bardağı sirkeyi ilave ediyoruz. Üzerine normal içme suyuyla dolduruyoruz. Temiz bir kapakla kapatıp iki geri bir ileri şeklinde kapatalım. Ve bu şekilde olması için bekleyelim. Bir hafta sonra turşumuz hazırdır. Bir hafta sonra turşum, turşumuzu açıp tüketebiliriz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.